Herkese merhaba. Spor Toto 11. hafta tahminleri için karşınızdayız. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır. Bu haftayı 10. haftayı geride bırakırken zorlu maçlar vardı. Bir iki sürprizimiz vardı. Tahminlerimizde yani sürpriz dediğimiz çoğu tahminimizi tutturduk zaten. Ama zorlu bir haftaydı. Daha birkaç maç var pazartesi itibariyle. Muhtemelen de Toto devredecektir. Öyle zannediyorum. Ama güzel bir haftaydı ki bu hafta 11. hafta 10. haftaya göre biraz daha zor, biraz daha ağır bir hafta olacak gibi gözüküyor. Çünkü maçlar çok zor. Evet, direkt maçlara geçelim isterseniz. Yeni Malatya, ilk maçımız Yeni Malatya Spor'la Altay Spor mücadelesi olacak. Bu hafta Yeni Malatya'nın deplasmanda da olsa Adana Demirspor'u yenebileceğini söylemiştim. Evet, haklı buldum. Yani Sumudica'nın gelmesiyle Yeni Malatya kazanmayı bildi. Maç tercihimiz için 1 ya da 2 demiştik. Yeni Malatya kazandı. Altay için de Karagümrük karşısında mağlup olabileceğini söylemiştik. İki tahminimiz de, yani bu iki maç için yaptığımız tahminler yerindeydi. Çünkü Karagümrük bayağı formda, maç kazanabileceğini söylemiştik ve o tahminimiz de yerindeydi. Şimdi bu iki ekibin karşılaşmasında zorlu bir mücadele olacaktır tabii ki. Yeni Malatya kendi evinde olacak, seyircisi olacaktır. Sumudica'nın etkisi olacaktır tabii. Ben burada Yeni Malatya'nın Sumudica ile beraber bir atağa geçmesini bekliyorum. Yani kolay kolay yenilmeyeceğini düşünüyorum. Benim bu birinci maç için tercihim 1 ya da 0 olacaktır. Yani Yeni Malatya'nın yani bu saatten sonra Sumudica ile beraber kolay kolay mağlup olmayacağını düşünüyorum. Umarım öyle olur. Tabii haftanın programın ilk maçı Cuma günü olacak bu maç. Bütçesi olanlar da dilerlerse Altay'ın galibiyetini de yanına alabilirler. Yani maçı satın alabilirler. Ki hafta sonuna ilk maçtan yatmamak adına bunu yapabilirler. Ama benim yani dediğim gibi Yeni Malatya'nın kolay kolay mağlup olmayacağını düşünüyorum. İkinci maçımız Çaykur Rizespor Kasımpaşa. Burada yine zorlu bir başka mücadele. Çünkü iki takımın da ne zaman ne yapacağını bilemiyoruz. Yani kolay olmuyor bu iki takımla ilgili söylediklerimiz. Rizespor çok formsuz biliyorsunuz. Söylemiştik daha önce. Kasımpaşa da zaman zaman iyi futbol oynayıp güzel galibiyet alacakken sonrasında mağlup olabiliyor maçlarda. Bu iki takım için söylediğimiz tahminlerimiz de 10. hafta için tutmuştu. Ben Rizespor'un Giresun deplasmanında kazanamayacağını söylemiştim. İlk defa Giresun'dan taraf yorum yapmıştım. Hatta videonun altına yorum yapan değerli izleyicilerimiz de Giresunspor'a bu kadar değer vermemen falan bizi üzüyor diye yazanlar olmuştu. Ama ben onlara videonun bir daha izlenmesi gerektiğini söylemiştim. Çünkü ben bu hafta yani 10. haftada ben Giresunspor'a gerçekten güvenmiştim. Maçı kazanabileceğini söylemiştim. Tercihim 1 ya da 0 olmuştu. Yani Giresunspor'un tam maçlarını izlemedim. Evet doğru, Hiçbir maçını izleme fırsatım olmadı. Yalnız hani kadro itibariyle ben fazla güven vermediğini söylemiştim. Yalnız o dediğim gibi 10. hafta itibariyle ben Giresunspor'un Rize karşısında galip geleceğini söylemiştim. Ona da bir daha videomu izleyenler olursa bunu söylediğimi teyit edeceklerdir. Kasımpaşa'nın da kendi evinde de olsa Göztepe'ye yenileceğini söylemiştim. Yani Göztepe'nin maçı kazanabileceğini söylemiştim. Bir hataya geçeceğini söylemiştim. O yorumumuz da yerinde geldi. Gerçekten çok zorlu mücadeleleri doğru tahmin etmiştik. Bunu fark eden değerli izleyicilerimiz de oldu. Hemen altına videonun yorum da yaptılar. Mutlu oluruz tabii böyle zorlu mücadeleleri bilmek. Yani bu ikinci maç yani ne desek bence eksik kalacaktır. Dediğimiz gibi formsuz iki ekibin karşılaşmasında biliyorsunuz Rize'nin başına yeni bir teknik direktör geldi, Hamza Hamzaoğlu. Ben ikinci maç için benim tercihim sıfır olacaktır. Ya ikinci bir ihtimal aramayacağım ben. Yani hangi taraf alır, taraf bahsi almak isteyenlere de tercih haklarını kendilerine bırakıyorum. Ama benim ikinci maç için tercihim sıfır olacaktır. Yani bu kadar formsuz iki ekibin karşılaşmasında yani kim kazanır gerçekten de bilemiyorum yani. Yani muhtemelen sıfır bitecektir maç. Ben öyle düşünüyorum. Dediğim gibi taraf bahsi almak isteyenler tercih haklarını kendilerine bırakıyorum. Üçüncü maçımız Gaziantep Giresunspor. Evet, Giresun'a geldik. Dediğimiz gibi Giresun hakkında yaptığımız yorum yerindeydi ve galip geldi. Antep deplasmanında olacaktır. Antep henüz oynamadı. Yani bunu gece yarısı çekiyorum bu videoyu. Pazartesi itibariyle bir maçı var Gaziantep'in. Yine zorlu bir başka mücadele olacak. Ama tabii Gaziantep'in ciddi bir form durumu var. Son iki haftayı galibiyetle kapattı biliyorsunuz. En sonunda Yeni Malatya deplasmanda olmasına rağmen yenmeyi başardı. Tabii Giresun her ne kadar haftayı Rize galibiyetiyle kapatsa da rakibi bu defa çok güçlü, hem de deplasmanda oynayacak Gaziantep'le. Tabii aralarındaki ciddi bir istatistik var. Yani aralarındaki müsabakaların çoğunda beraberlik var ama taraflardan biri de yendiyse bol gollü müsabaka sonunda yenmiş yani. Son maçı da 2019 yılında oynadıkları son maçta 2-2 berabere kalmış. Ben 3. maç için Gaziantep taraftarıyım. Yani Gaziantep'in maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Benim 3. maç için tercihim 1 olacaktır. Çok da sürpriz olursa sıfırlı olur. Yani sürprizi aramak isteyenler sıfırlı arayabilir ama benim tercihim kendi kuponumda da yer alacak hali Gaziantep'in galibiyeti olacaktır. Dördüncü maçımız Konyaspor Kayserispor. Tabii zorlu bir başka mücadele yine. Konyaspor'da bir düşme var. Yani bir düşüş trendi var. Lige çok iyi başlayan Konyaspor'dan bir eser yok gibi. Yani bir duraklama dönemine girdi Konyaspor. Tabii rakip Kayserispor. Kayserispor'da iyi futbol oynuyor. Yani kadrosu da o sakatları da iyileştikten sonra daha iyi futbol oynamaya başlayacak diye düşünüyorum tabii.
Tabii burada yine beraberliğin ağır bastığı bir müsabaka, onu bir kere söyleyeyim ama benim hani taraflardan biri alırsa kim olur diye düşünüyorsanız benim Kayserispor'dan yanayım. Yani Kayserispor'un Hikmet Karaman yönetimindeki Kayserispor'un Konya'ya göre biraz daha atak olduğunu düşünüyorum ki Galatasaray karşısında aldığı galibiyet hala hafızalarda 3-0'lık gibi bir galibiyet almıştı. Her ne kadar zor, yani Konya kendi seyircisinin önünde oynayacak olsa da ben Konya'nın hani tabii bu hafta biliyorsunuz Galatasaray'a da yenildi. Galatasaray'ın kazanacağını söylemiştik. Tekten tercih vermiştik. Geldi. Yani ben Kayserispor'un bu maçı kolay kolay bırakmayacağını düşünüyorum. Öncelikli tercihim 0 olacaktır. Tekten tercih isteyen izleyicilerim için. Galip tarafı aramak isteyenler de Kayseri'nin galibiyetini deneyebilir. Beşinci maçımız Göztepe Trabzonspor. Yani Göztepe için yaptığımız 10. hafta yorumu doğruydu. Geldi, Göztepe'nin deplasmanda da olsa kazanabileceğini söylemiştik. Kazandı. Trabzonspor'la Fenerbahçe maçında ise Fenerbahçe'nin yenilmeyeceğini söylemiştik. Tercihimiz 0 ya da 2 olacaktı. Ama biliyorsunuz Trabzonspor'la Fenerbahçe maçında Fenerbahçe 1-0 önde olması sonrasında bir kırmızı kart yedi ve serbest vuruştan bir gol yedi. Bir frikik golü yedi. Ondan sonra toparlanamadı. Trabzon ağır baskıdan 3-1'lik gibi net bir skorla kazanmayı başardı. Yani bana göre ben tercihimde hala ısrarcıyım. Yani kesinlikle kırmızı kart olmasaydı Fenerbahçe yenilmeyecekti diye düşünüyorum. Trabzon tamam çok iyi. Yani en kötü beraberlikle ayrılabileceğini söylemiştim. Tabii Trabzon dolu dizgin. Liderlik koltuğuna da oturdu. Bence bu trende devam edecektir. Benim 5. maç için tercihim 2 olacaktır. Yani Trabzon'un o iyi kadrosuyla bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Zorlansa da kazanacaktır. İkinci bir ihtimal aramıyorum. Herhangi bir sürpriz de aramıyorum. Benim 5. maç için tercihim 2 olacaktır. Yani çok büyük bir sürpriz olursa da sıfırlı olur. Trabzonspor yenilmez. Yani kırmızı kartlar falan havada uçuşmazsa yenilmez diye düşünüyorum. 6. maçımız Fatih Karagümrük Hatayspor demiştik. Yani Fatih Karagümrük'ün haftayı galibiyetle kapatacağını söylemiştik. Hatay'ın da henüz maçını yapmadı. Pazartesi oynayacak. Yani yine zorlu başka bir müsabaka olacak. Formda iki ekibin karşılaşması olacaktır. Yine yani sıfırın ağır bastığı bir mücadele olacaktır. Ama ben burada hani Fatih Karagümrük kendi evinde oynayacak olmasından kaynaklı ben galibiyetin Fatih Karagümrük tarafından da aranması taraftarıyım. Tabii Hatayspor da formda, bayağı formda. Yani Hatay'da alırsa çok şaşırmam. Aslında bütçem olsa tamamen kapatacağım maçı çünkü zorlu bir mücadele ama yani muhtemelen sıfır gelecek ya. Bol gollü bir sıfır gelecek diye tahmin ediyorum. Benim 6. maç için tercihim 0 olacaktır. İkinci bir tercih isteyenler de Fatih Karagümrük'ün galibiyeti veya Hatay'ın galibiyeti tercih haklarını size bırakıyorum ama benim kuponumda yer alacak şekli 0 olacaktır.
7. maçımız Antalyaspor Başakşehir. Tabii burada Sivas'ın Antalya'yı 10. haftada programdaki maçta ben Sivas'ın kazanacağını söylemiştim ama berabere kaldılar. Antalya evinde oynayacak, seyircisi olacak. Başakşehir Beşiktaş karşısında 3 puanı kazanmayı başardı. Bir toparlanma sürecine girer mi bilemiyoruz. Emre Belözoğlu ile ilk maçtan çıktılar. Bu ikinci maç olacaktır. Muhtemelen bir toparlanacaklar diye düşünüyorum. Yani Antalya deplasmanında en azından yenilmeyeceklerini düşünüyorum. Yenilmeyeceklerini. Benim 7. maç için ilk tercihim tekten 2 olacaktır. Yani Başakşehir'in galibiyeti olacaktır. Sürpriz de olursa sıfırlı olur. 7. maç için de ben kendi kuponumda yani herhangi bir sürprizi yani sıfırı da koymayacağım. Çünkü bütçem o kadar yok. 7. maç için size tavsiyem Başakşehir'in galibiyeti olacaktır. 8. maçımız Sivasspor Adana Demirspor. 8. maçta benim tercihim yine Sivas'tan yana olacaktır. Kendi serisi önünde bu defa kazanmayı başaracaktır diye düşünüyorum. Benim 8. maç için tercihim Sivas'ın galibiyeti olacaktır. Yani 0 gelir mi? Adana Demir galip gelir mi bilemiyorum ama ben kendi kuponumda Sivas'ın galibiyetini arayacağım. Sizlere de tavsiyemiz Sivasspor'un galibiyeti olacaktır. İkinci bir ihtimal olur mu? İkinci bir ihtimal olursa neyle olur? Kestirmek zor dediğim gibi hani Adana Demir'in yani bu hafta yenilmiş olması ki tahminimizde de yenileceğini söylemiştik. Beni biraz düşündürüyor. Bir duraklama dönemine girer mi tekrardan bir düşüş yaşar mı bilemiyorum. Ama Sivas bence kendi evinde en azından kaybetmeyecektir, onu söyleyeyim. 8. maç için tercihimiz 1 olacaktır. 9. maçımız Fenerbahçe Alanyaspor. Bu Fenerbahçe yani dediğim gibi Trabzon müsabakasında kırmızı kart yemeseydi en azından beraberlikle ayrılacaktı mücadeleden ki galip de gelebilirdi. Biz kazanacağını veya en kötü beraberlikle sahadan ayrılacağını söylemiştik. Burada rakip Alanyaspor, Bülent Korkmaz'da Alanyaspor çok müthiş oynuyor. Yani toparlan geçen seneki Alanya'yı anımsatır bir havası var. İyi mücadele ediyor. Ama Kadıköy'de Fenerbahçe olacak. Rakip Fenerbahçe. Bence Fenerbahçe maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. 9. maç için Alanya ne kadar formda olsa da ben Fenerbahçe maçı bırakmayacağını, özellikle Trabzon mağlubiyetini unutturmak için kazanacağını düşünüyorum. Benim 9. maç için tercihim 1 olacaktır. Türkiye Ligi'nden 10. ve son maçımız Beşiktaş'la Galatasaray. Zorlu bir mücadele, derbi. Yani Beşiktaş mağlup oldu, Galatasaray kazandı, Fenerbahçe mağlup oldu. Beşiktaş'la Fenerbahçe mağlubiyetlerini unutturmak için mücadele edecekler. Beşiktaş kendi taraftarı önünde oynayacak. Coşkulu bir seyircisi var.
Tabii Galatasaray karşısında Beşiktaş'ı ben daha çok şanslı buluyorum. Yani kadro olarak Galatasaray'dan daha iyi buluyorum bu sene kadroyu. Ama tabii Beşiktaş bana göre, yani bir Beşiktaş taraftarı olarak Sergen Yalçın'ın zaman zaman kötü tercihlerinden kaynaklı maçı kaybettiğini veya magazinsel konuşmalarından dolayı kaybettiğini, ki Adana Demirspor'la Balotelli meselesini konuşmuştuk uzun uzadıya. Veya çok sakat oluyor öyle kaybettiğini. Yoksa Beşiktaş'ın kadro itibariyle bence bu sene şampiyonluğun en büyük adayıydı ama tökezlemeye başladı. Sergen Yalçın'ın bana göre bir taraf Beşiktaş taraftarı olarak hatalarından, seçimlerinden veya Beşiktaş'ın kadrosundaki oyuncuların sakatlığından kaynaklı. Ama ben burada Beşiktaş'a güveniyorum. Ya ben Beşiktaş'ın mağlup olmayacağını düşünüyorum. Galatasaray zorlayacaktır tabii Beşiktaş'ı. Son 10 müsabakada sadece 2 beraberlik var aralarında. Ben yine beraberliğin olmayacağı bir müsabaka olarak görüyorum. Benim 10. maç için tercihim ilk olarak Beşiktaş'ın galibiyeti olacaktır. İkinci bir ihtimalle Galatasaray'ın galibiyeti. Yani 10. maç için tercihimiz 1 ya da 2 olsun. Sıfırı aramayacağım ben bu maçta. Evet, geldik Avrupa'dan maçlarımıza. Avrupa'daki maçlarımız Türkiye Ligi'ne göre biraz daha ağır maçlar. Yani Spor Toto Teşkilatı gerçekten cımbızla yine çekip almış maçları. Çok zorlu maçlar seçmiş. 11. maçımız Arsenal Aston Villa maçı. Tabii buna geçmeden önce bir iki bir şey söyleyeyim değerli izleyicilerim sizlere. Şöyle söyleyeyim. Sizler için en iyisini yapmaya, en iyi tahminleri yapmaya çalışıyoruz. Maçları yorumlarken üzerinde istatistikler aralarındaki müsabakalara çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Form durumuna iyi bakmaya çalışıyoruz. Yani sizler için bir emek sarf ediyoruz. Sizden beklentimiz sadece ve sadece kanalımıza abone olup like yapmanız, olumlu olumsuz düşüncelerinizi bizimle paylaşmanız da tabii bazen sürçülisan ediyoruz. Bundan dolayı da defalarca özür diliyoruz. Bazen verdiğimiz tahminlerden veya yanlış bir şey söylediysek ondan dolayı sürçülisan ettiysek affola diye videonun sonuna ekliyoruz. Bir daha söyleyelim. Sürçülisan edersek, etmiş olduysak özür dileriz sizlerden defalarca. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Emek sarf ederken sizden beklentimiz sadece sadece kanalımıza abone olup yorum yapmanızdır. Tabi bu hafta itibariyle eğer YouTube'la anlaşamazsak, yani YouTube kanalımıza lisans vermezse muhtemelen şey olacaktır. Yani YouTube'dan video yayınlarken VIP odaları yapacağız. Yani geçimimizi sağlamak için en azından bu iş üzerinde biraz daha fazla yoğunlaşmak için belki de VIP odalar yapacağız. Yani yorum yaparken belki de Yani bazı izleyicilerimize isteyen olursa kendileri için ayrıca Toto kuponları yapacağız. Eğer lisans alamazsak, ama lisansı da alırsak bunu yapmayacağız zaten. Tamamen herkes için açık bir şekilde yorumlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bunu da hatırlatalım. Tabii bazı izleyicilerimiz de yani bahis konusunda iddia oynayan izleyicilerimiz de yine maç iddia için birkaç maç seçmemizi diliyor. Bu istekleri var. Yalnız ben onu yapamayacağım şimdilik. Belki daha sonra uzun, yani lisans aldıktan bir müddet sonra kesinlikle yapmayı düşünüyorum ama henüz lisans almamışken ben herhangi bir iddia için herhangi bir maç veya maçları seçmeyi düşünmüyorum. Onu da buradan duyuralım. Evet, maçlarımıza devam edelim. 11. maçımız Arsenal Aston Villa. Arsenal bu sene yani her zamanki o kötü gidişatından biraz daha iyi. Yani Arsenal uzun yıllardır tökezleyen bir takım, kadrosu çok iyi olmasına rağmen. Tabii bu iki takım arasındaki mücadelede ciddi bir istatistik var. Aston Villa son maçlarını Arsenal'e karşı kazanmış, evinde de olsa deplasmanda da olsa. Arsenal'e karşı çok iyi futbol oynayan bir takım. Yani Arsenal maçlarını seçebilen bir takım. Benim 11. maç için tercihim 1 ya da 2 olacaktır. Yani Aston Villa'nın da deplasmanda da olsa Arsenal'i yenebileceğini düşünüyorum. İkisi de alt alta üst üste, ikisinin de 10'ar puanı var. Zorlu bir mücadele olacak. Tabii bu müsabaka da Cuma günü oynanacak. Yani Cuma'nın bir başka maçı ilk maçtan yatma ya beraberlik beklemiyorum ya. Yani aralarında son 10 müsabakada herhangi bir beraberlik yok. Yine bir beraberlik beklemiyorum. Ben taraflardan birinin maçı kazanacağını düşünüyorum. Hatta tekten tercih isteyenler için ben Aston Villa'nın direkt ikisinin alınması taraftarıyım. Ama tabii Arsenal bu sene fena değil. İyi oynuyor. Tottenham karşısındaki 3-1'lik galibiyeti de fena değildi. Ben burada yine yani dediğim gibi çift haneli tercihim olacak. 1 ya da 2 olacaktır 11. maç için. 12. maçımız Barcelona Real Madrid La Liga'da El Clasico. Ne diyeyim bu maç için? Barcelona Messi'den sonra tökezlemeye başladı ama haftayı Valencia galibiyetiyle kapattı. Tabii bu maç için ne desek yarım kalacak. Her ne kadar Messi yoksa, Real Madrid'de de Ronaldo yoksa. Yani El Clasico'nun o eski havası kalmış mıdır zannetmiyorum. Çünkü El Clasico Ronaldo ve Messi ile ayrı bir havadaydı. E, Tabii bu derbi mücadelesinde taraflardan kim kazanır? Tabii Real Madrid'in Şerif gibi Makedon takımına yenilmesi, Espanyol'a yenilmesi, son iki haftayı mağlubiyetle kapatması sizi anlatmasın. Real Madrid Real Madrid'dir ki Real Madrid'in kadrosunun bu sene yani Barcelona'nın kadrosundan çok daha iyi olduğunu düşünenlerdenim. En azından takım oyununu daha iyi oynuyor Barcelona'dan, daha iyi oynuyor bu sene. Yani ne desek az ya. Kimin kazanacağını tahmin etmekte ben güçlük çekiyorum. Kendi kuponumda yani ben bu maçı satın alacağım. Kapatacağım bu maçı. Size tavsiyem de yani uzun süreden sonra bir beraberlik gibi kokuyor ya. Maç 0 bitebilir, taraflardan biri de kazanacaksa Real Madrid olur diye düşünüyorum. Benim 12. maç için tekten tercih isteyenler için ilk tercihim 0. İkinci bir tercihi de Real Madrid'in galibiyeti alınması tavsiyesinde bulunayım. Kendi kuponumda ben bu maçı satın alacağım. Benim size tavsiyem 0 ya da 2 olacaktır. 13. maçımız Nice-Lyon. Fransa Ligi'nde zorlu bir başka mücadele. Yani Nice ile Lyon karşısında son 10 müsabakaya baktığımızda ciddi bir istatistik var. Aralarında 0 yok, yani beraberlik yok son 10 müsabakada. Taraflardan biri kazanmış. Genelde de Lyon olmuş. İkisi de formda gibi gözüküyor. Nice ne kadar son maçını mağlubiyetle kapatsa da Nice iyi oynuyor bu sene. Tabii bir iki tane eksiği var. Özellikle Justin Kluivert eksiği var. Lyon'un da Dembele ve bir başka bir oyuncu eksiği var. Tabii haftaya yetişirler mi bilemiyorum. 13. maç için benim ilk tercihim Lyon'un galibiyeti olacaktır. İkinci bir tercih arayanlar da Nice'in galibiyetini arasınlar. Ama muhtemelen Lyon bu kadar formdayken kazanacaktır deplasmanda da olsa. Ya Roma ile Napoli maçı çok zorlu geçecek bir kere. Roma yani Mourinho yönetiminde iyi başladı ama son maçlarda bir tökezlemeye başladı. Napoli liderlik koltuğunda oturmuş, sağlam oturuyor. Maçlarını kazanıyor, kazanmaya devam ediyor Napoli. Bence 14. maç Napoli deplasmanda da olsa Spalletti yönetimindeki Napoli'nin ben kazanacağını düşünüyorum. 14. maçı benim tercihim Napoli'nin galibiyeti olacaktır. Yani aralarındaki son 10 müsabakaya baktığımızda da sadece bir beraberlik var. Beraberliğin kolay kolay gelmeyeceğini düşünüyorum. Ateşli Roma taraftarının önünde Roma bir galibiyet alırsa çok şaşırmam ama ben burada bütçemi daha fazla zorlayamayacağım. Sizler için de benim tavsiyem Napoli'nin galibiyetinin aranmasıdır. 15. ve son maçımız yine Serie A'dan, İtalya Serie A'dan Inter'le Juventus derbisi olacaktır.
Çok zorlu bir mücadele. Juventus haftayı Roma galibiyetiyle kapattı. Yani ben 15. maç için tercihim Juventus'tan yana olacaktır. Çünkü çok formda gözüküyor. Ronaldo gitse de Juventus form iyi futbol oynamaya devam ediyor. Tabii ki Inter'i 10. haftada da programa almışlardı. Ben Lazio'nun Inter'i yenebileceğini söylemiştim. Tahminimizde yanılmadık, kazandı. 15. maç için benim tercihim 2 olacaktır. Juventus'un galibiyeti olacaktır. Çok da sürpriz aramak gerekirse sıfırla aramak lazım. Ben Juventus'un hiçbir şekilde yenilmeyeceğini düşünüyorum. Benim 15. maç için tercihim 2 olacaktır. Evet değerli izleyicilerimiz, 11. hafta için tahminlerimiz bu yöndeydi. Sürçülisan ettiysek affola. Sizden sadece ve sadece dileğimiz, isteğimiz kanalımıza abone olup olumlu olumsuz düşüncelerinizi paylaşmanız, like yapmanızdır. İzlenme sayımız biraz düştü son haftalarda ama tekrar yükseleceğini tahmin ediyorum. Çünkü çok güzel maçlar 10. haftada bildik. Keşke diğerlerini de bilseydik, büyük bir ikramiye kazandırsaydık. Çok zorlu mücadeleleri doğru tahmin ettik. Yani Yeni Malatya galibiyetini tahmin etmek, Giresun galibiyetini tahmin etmek, Göztepe'nin deplasmanda Fatih Karagümrük'ün aynı şekilde deplasmanda kazanacağını doğru tahmin etmek zorlu tahminlerdir. West Ham'ın deplasmanda da olsa Everton'ı yeneceğini söylemiştik. Lazio'nun Inter'i yenebileceğini söylemiştik. Çok zorlu müsabakalarda doğru tercihler yaptık. Doğru, doğru tavsiyelerde bulunduk. Tabii yanıldığımız maçlar da oldu. Beşiktaş-Fenerbahçe maçlarında yanıldık. Ama nazarımız olsun diyelim. İnşallah daha iyisini yapacağız. Daha doğru tahminlerde bulunmaya çalışacağız. Dediğimiz gibi sürçülisan ettiysek affola. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şans sizlerle olsun.